Herkese merhabalar. Arya Minikstar kanalına hoş geldiniz. Arya, bak bugün sana ne aldım ben? Çok güzel bir bebek seti aldım. Gördünüz mü çocuklar?
Meme.
Evet, bebek seti.
Meme.
Meme var orada, küvet var, bez var. Bu küvet çok güzel bir küvet, gördün mü?
Banyo.
Banyo yapacağız.
Banyo.
Evet, bebeği banyo yaptıracağız. Yıkayacağız. Beğendin mi? Güzel mi? Hı?
Da.
Güzel. Açalım mı?
Bakalım.
Evet çocuklar. Arya çok merak etti. Açalım. Hadi bakalım içinde ne parçalar çıkacak. Arya benden daha meraklı. Hop. Açıldı. Çıkaralım bakalım, çıkaralım. Wow. Kutumuzda bir şey var mı? Yok. İşte setimiz burada. Hadi önce bebeğimizi çıkaralım. Çıkarıyoruz. Hop. Gel bebekçik. Havlunu da unutma. Bak havlusu da var burada. Çok güzel. Arya tut havluyu. Tut. Hadi kurula sen bakalım bir. Kuruluyormuş gibi yap bakalım, biraz oyna. Baba da burayı çıkarsın. Başka neyimiz var?
Meme.
Evet. Burada ne var? Dur bakalım bir.
Kim?
Açalım bunu da.
Bakalım.
Açalım. Hı hı. Wow. Bu ne işe yarıyor biliyor musun Arya? Emzik. Hadi tak emziği bebeğe. Hadi ver. Aferin benim kızıma. Bu arada biz buraları da açalım. İşte burada. Küvetimizi çıkardık. Bebek setimizde neler neler var. Görüyor musunuz? Buradan suyu çevirdiğim zaman musluktan geliyor. Bu tarafa çevirdiğim zaman da işte su avizesinden geliyor burada. Duş avizesinden. Böyle yıkıyoruz. Buradan sıcak su akıyor. Buradan soğuk su akıyor. İşte böyle. Başka neler var biliyor musunuz setimizde? Kremler, şampuanlar, duş jelleri hepsi burada. Ve en sonunda bebeğimizi kurulamak için güzel bir havlu da düşünmüşler. Bununla bebeğimizi kurulayacağız. Değil mi Arya? Hadi Arya, bebeğimizi havlu da saralım. Getir, üşümesin. Getir, saralım, saralım, saralım. Hadi kurula sen. Hadi bebeği kurula, sırtını kurula. Kurula, kafasını kurula. Evet. Evet. Kurula, kurula, kurula. Kafasını kurula, kafasını. Kafası üşümesin. Ha, evet, biraz emzik. Heh. Evet.
Hı hı. Bebeklerin cildi kuru oluyor. O yüzden onları nemlendirelim değil mi? Evet. Banyo sonrasında. Aferin. Aferin Arya. Kollarına da yaptın mı? Kollarına da yap.
Açım.
Aferin. Hı hı. Sür şimdi elinle. Aferin. Bravo Arya ya. İşte böyle. Ayaklarına da yaptın mı? Ayaklarına da sür. Aha. Farklı farklı kremler sürüyorsun değil mi? Hepsi farklı işe yarıyor. Böyle sürelim.
Nene.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda Arya ile bebek için Orbeez'i banyo hazırlayacağız. Siz de kanalımıza abone olun ve bir dahaki videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.